Elmanın vücudumuza faydaları var mıdır? Elmanın sağlıktan sindirim sistemine, cilt hastalıklarından kalp damar sağlığına kadar birçok organa faydası vardır. Elma ayrıca içerdiği besin, vitamin ve elementler yardımıyla vücudu güçlendirir ve hastalıklarla mücadelede yardımcı olur. Önemli bir A, E, B altı, C, K vitamin kaynağıdır. Bunun yanında yüksek miktarda potasyum ve çeşitli mineralleri içeren su içerir. Elma çok fazla hastalık silsilesine şifa kaynağıdır. Elma, görünen ve görünmeyen neredeyse bütün organlarımız için inanılmaz derecede fayda sağlamaktadır. Beyin fonksiyonlarının korunmasında diş sağlığına, kanserle mücadeleden kalp sağlığına kadar birçok hastalıktan koruyucu özelliği vardır. Safra kesesi taşları sıvıların katılaşmasıyla oluşmaktadır. Bu tür sorunların genelde kilo problemi olan kişilerde yaygındır. Safra taşının oluşmasını önlemek için elma tüketimine özen gösterilmesi gerekir. Sürekli olarak aldığımız besinler vücudumuzda toksinlerin oluşmasına neden olurlar. Toksinler ise karaciğeri olumsuz anlamda etkilemektedirler. Elma ise bu toksinlerin en büyük düşmanlarındandır. Elma kabuğunu soymadan tüketmeyin arkadaşlar. Niye diye soracak olursanız havlu peçetenin üzerindeki pisliğe dikkat ediniz. Bu pislik elma kabuğundan çıkan mumdur. Elma yemek zayıflatır. Gün içinde öğün aralarında tüketildiğinde tokluk hissi sağlar. Ayrıca metabolizmayı hızlandırır. Lif içeriği sayesinde sindirimi rahatlatır. Suyunu içmek yerine meyveyi tüketmek daha faydalıdır. Meyvesinde daha az kalori vardır fakat aşırı miktarda tüketilmemelidir. Fazla miktarda tüketilirse yüksek kalori alınacağından kilo almaya sebep olabilir. Kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.